Yayınıma hoş geldiniz. EYT'nin evet ne zaman, EYT yasasının ne zaman meclise sevk edileceğiyle ilgili kamuoyunda çokça spekülasyon ve manipülasyonlar var. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili değerli izleyenler, sevk tarihiyle ilgili durum netleşmeye başladı. Daha doğrusu netleşti diyebiliriz. Şimdi ilk torba yasada sözleşmeye kadro var. Bu konu çok kapsamlı bir konuydu ve maliyeti her şey hesaplandı. Şimdi hayata geçecek. Yani ilk sevk edilecek torba yasada sözleşmeye kadro var. Birçok tabii ki çeşitli düzenlemelerle ilgili konularda ilk torba yasada olur. Bunlar netleşecek ama hepimizin beklediği EYT ile ilgili değerli izleyenler, ilk meclise sevk tarihi Şubat'ın başı. Önümüzde ne kadar gün var? Tabii ki 17 gün var. Diyeceksiniz, neden böyle oluyor? Bunun teknik bir ayrıntısı var. Maliye Bakanımız Sayın Nebati'nin tabii ki açıklamaları var. Özellikle değerli izleyenler, özel teşebbüs açısından olaya bakmamız lazım. Özel teşebbüsün özellikle tazminatlarla birçok emekli olacak işçiye bir ödeme yapacağını biliyorsunuz. Bazı işverenlerin böyle bir ödemede yüksek ödeme yapmamak için aralıkta çıkışlar verdiğini de duymadık değil. Ama ne var ki ortada özel sektörün EYT ile ilgili tabii ki ödeyeceği bir tutar var. Bu sorunu nasıl çözdüler? Kredi kefalet fonunu devreye koyarak, 6 ay geç ödemeli bir formül ortaya koyarak. Yani çok düşük faizli ve 6 ay geç ödeyeceği bir krediye kavuşan iş adamı işçisinin EYT'sindeki o emeklilikten önceki o tazminatı ödeyecek. Yani ortadaki özel sektörün yaşadığı likidite sıkıntısı çözüldü değerli izleyenler. Sayın Vedat Bilgin ve Sayın Nebati'nin, evet Nurettin Nebati'nin ortaklaşa yaptıkları çalışmalar sonucunu verdi ve EYT ile ilgili bu süreçteki durumda en azından Şubat başına kadar çözüleceği için Şubat başında emeklilikte yaşa takılanların konusu meclise gelecek. Ne olacak? Hızla yasalaşacak ve daha sonra da Cumhurbaşkanlığına ve daha sonra da resmi gazetede ilan edilecek. Maaşlar da Mart'ta başlayacak. Mart maaşların özellikle Mart'ta başlamasıyla, yani daha doğrusu ödenmeye başlamasıyla Şubat ayında resmi gazetede yayınlanan, yürürlüğe giren emeklilerin 2 maaş alma olasılığı veya 1,5 maaş alma olasılığı çok yüksek. Yani Şubat ayı bir nevi emekli için, EYT'liler için tamamıyla kavuşma ayı emekliliğe.
İşte gelişmeler oldukça sizleri bilgilendireceğim. Tabii ki daha şok ve son dakika gelişmeleri de yaşayabiliriz. Siyaset bu. Yani her şey yarın veya öbürsü gün çok farklı bir kulvarda olabilir. Ama hükümetin verdiği söz kesin ve bu konuyla ilgili de Şubat ayı başında bir start verilecek. Şimdiden EYT'lilere hayırlı olsun. İnşallah çok daha güzel haberlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.